Mozoleye döneceğim şimdi. Bak arkadaş. Arkadaş, mozoleye döneceğim.
Milletimizin iradesini temsil eden Gazi Meclisimiz yirmi sekizinci dönemin ikinci devresine girerken Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak Başkanlık Divanı'nın değerli üyeleriyle birlikte görevimizi emanet bilinciyle ve halkımızdan bizden beklediği yüksek hassasiyet şuuruyla yürütme kararlılığımızı teyit ederiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk başkanı ve istiklal mücadelemizin başkomutanını ziyarete, milletimizin ortak iradesini temsilen saygı ve sorumluluk duygusuyla bir kez daha gelmenin onurunu yaşıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi farklı düşüncelerin bir araya geldiği, milletimizin çoğulcu yapısının yansıdığı en yüksek ve meşru zemindir.
Bu çatı altında demokrasimizi daha ileriye taşıyacak, toplumsal huzur ve iç barışımızı pekiştirecek, hukukun üstünlüğünü kökleştirecek siyaset dili ve pratiğini inşa edeceğiz. İçinde bulunduğumuz dönem siyaset kurumunun her zamankinden daha fazla müzakereyi, kapsayıcılığı ve ortak aklı öncelemesi gereken bir zamandır. Bu anlayışla terörden arınmış, tam anlamıyla bağımsız, birlik ve kardeşlik içinde yaşayan bir Türkiye'yi inşa etmenin çabası içinde olacağız. Şiddetin her türünün demokrasiyi, kalkınmayı ve insan haklarını tehdit ettiği bilinciyle meclis çatısı altında oluşturulacak müşterek iradenin kalıcı çözümler üretmesini temenni ediyoruz. Yeni dönemde demokratik katılımı artıracak, yasama kalitesini yükseltecek ve milletin temsil kudretini pekiştirecek yeni bir iç tüzük çalışması için siyasal partilerimizle uyumlu ve verimli bir mesai içinde olmayı hedefliyoruz. Sözü güçlü, gücü tesirli Türkiye'nin yüzyılı olmasını hedeflediğimiz Cumhuriyetimizin ikinci asrında milletimizin ortak talebi olan yeni ve sivil anayasa ile Türkiye'yi daha demokratik ve adil bir yapıya kavuşturmak meclisimizin tarihi ödevlerindendir. Bu hedefi partiler üstü bir sorumlulukla ve toplumun tüm kesimlerinin katılımıyla gerçekleştirme irademiz bakidir. Adaletin, birliğin, vicdanın, refahın, haysiyetin ve hürriyetin hakim olduğu bir Türkiye ideali aziz milletimizin ortak ufkudur. Ülkemizi bölgesinde ve dünyada barışın, vicdanın ve insanlığın öncüsü yapmak için durmaksızın çalışacağız. Milletimizin emanetini hakkıyla taşıyacağımıza ve egemenliğin kayıtsız şartsız milletin olduğuna dair kararlılığımızı bir kere daha yineliyor, aziz hatıranızı saygı ve şükranla anıyoruz. Yüce Meclis'in bizlere yeniden tevdi ettiği bu kutlu görevin ağırlığını ve anlamını biliyor, emaneti hakkıyla taşıma sözümüzü tekrar ediyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin şerefli kürsüsünden yükselecek her sözde halkımızın sesi, atılacak her adımda milletimizin iradesi ve geleceği olacaktır. Ruhunuz şad olsun. Numan Kurtulmuş, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı.
Tören bitmiştir Sayın Meclis Başkanı. Arz ederim.
Sağ olun.
Sol.